Bu videodaki her şey şaka amaçlıdır. Lütfen bunun bilincinde olup eğlenmenize bakın. İyi seyirler.
Kimi sever gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimi de can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl.
Peki B planınız?
Yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Exit the vehicle now! Exit the vehicle!
What is your reason, sir? What is your reason?
Step out now. All right. Get on the ground.
No, no, don't, don't.
Get on the ground. Kaçma, kaçma! Kaçma! Kaçma!
Ama bugün
Tamam. Tamam, hallettik bile bak. Sen iyi misin?
Özür dilerim vurma.
Herkes yakmaz canımı bu kez serinletir içimi. Senle bir anı sen kaldın içimde bir ben yandım boş yere.
Evet, sakin. Sakin ol, yumruk geldi. Bak, bak, yapma, yapma. 2 saniyede trafik kavgası. Evet, motorcu.
Kız arkadaşın ne yapıyor? O hangi işle meşgul?
Psikoloji okuyor. İngiltere'de.
Aa, ne güzel.
Evet.
Benim kızım da psikoloji. Nerede okuyor?
İngiltere'de.
Aa, benim kızım da İngiltere'de psikoloji okudu.
Öyle mi?
Bir dakika ya.
Okudu mu?
Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi.
Banza'ya bak. Banza şu üstten ağrı. Yok yok. Üstten ağrı.
Özge yaşımız kemale eriyor, farkında mısın?
Evet, farkındayım.
Senin de yaşın kemale eriyor, benim de. Bundan sonra senin yaşın Mustafa Kemal'e ersin.
Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama kalbim.
Ha tamam tamam, şaka şaka şaka. Şaka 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 şaka. Gelme!
Beni kızdırmayın, gelirsem yıkarım orayı bak.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Köşeye kapattığı plasenin ardından gövde gösterisi zamanıydı. Ha bu arada formayı çıkartacaksan içine öyle içlik falan giymeyeceksin.
Ben benden soğudun, güldürme beni ne olur.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
Palmas arriba, palmas.